Elazığ'da denemeniz gereken 3 lezzet. İlk durağımız Şehir Hastanesi karşı sokağında bulunan hamur teknesine geldik ve kendimize bir palu patilası söyledik. Ustamız hemen kavurma ve kaşarla birlikte işe koyuldu. Üzerine bir hamur daha ekleyip tırnaklama işlemine geçiyor. Ardından patilayı fırına verdik ve işte benim en sevdiğim ses. Bu güzel sesten sonra afiyetle tadına baktım. İkinci durağımız Park 23'ün ikinci katında bulunan Endi Pizza'ya geldik. Burada bizi dünya ikinciliği ve Türkiye birinciliği bulunan Nurullah şefimiz karşıladı. Ve 8 saat fırında pişen kaburga etiyle burada asado taco ve asado pizza istedik. Nurullah şefimizin yanında yetiştirdiği küçük ustamız işe koyuldu. Pizzanın iç harcını hazırladı ve ardından pizzayı fırına verdi. Hemen asado tacoların da hazırlanışına geçtik. Ustamız masamıza pizzayı ve takoyu bıraktı. Biz de afiyetle yedik. Son durağımız Üstad Künefe. Burada tüm Türkiye'de ses getiren Harput Atomu istedik. Hemen yapılışını beraber izliyoruz. Künefenin üstüne bu şekilde dondurma ve tekrardan künefe geliyor. Ardından bu lezzet ikiye bölünüyor. Bize de bu güzel lezzeti yemek kalıyor. Bu tarz içerikler için Elazığ'ın en büyük yemek sayfasını takip etmeyi unutmayın.